Evet, herkese hayırlı günler. Bu videoda sizlere Luca'da stok hareketlerini basit bir örnekle anlatmaya çalışacağım. Şimdi Luca'da stok hareketlerini yapabilmek için önce muhasebe stok işlemleri bölümünden her bir stok için ayrı bir kart açmamız gerekiyor. Bu şekilde muhasebe stok işlemleri stok girişi bölümünden bir kart açmamız gerekiyor. Şimdi örneğimize açtığım zaman örneğimizde bir süt stoğumuz var. Bir market işlettiğimizi varsayıyoruz. Bu sütün stok tanımlarını yapacağız. Daha sonra bu sütle ilgili alış, alış iade ve satış, satış iade işlemlerine ilişkin kayıtlarını yapmaya çalışacağız bu örnekte. Şimdi kart bilgilerine baktığım zaman stok için on kodu belirlenmiş. Stok kodumuz on. Stok adımız süt. Stok adımız süt. Özel kod ve özel stok türleri var. Bunlar ilk başta tanımlanması gerekiyor. Sistemde özel kod olarak bir şey yazmıyor. Biz burayı kendimiz dolduruyoruz. Ben beş tane özel kod belirledim. Sütü şarküteri reyonunda satmak istiyorum. Bunun haricinde stok türü olarak da sistemden alıp oluşturabiliyoruz bunları. Bunlardan da ben ticari malları seçiyorum. Açıklama kısmına da baktığımızda bir litrelik şeklinde görüyorum. Şuraya bir litre yazıyorum. Sonra alış ve K D V, alış satış K D V oranlarını belirleyebilirim. Burada bize verilen yüzde sekiz, yani süt bir temel gıda veya işte bir yiyecek mamul olduğu için yüzde sekiz kullanmamız gerekiyor. yüzde sekize yüzde sekiz şeklinde şurayı belirledim. Şimdi burası genel muhasebe işlemlerinde bilmemiz gereken muhasebede stoklarla ilgili hareketlere ilişkin hesapları bilmemiz gerekiyor. Şurada bununla ilgili bir tane örneğimiz var. Ben onu size göstereyim önce. Stok hesap hareketleri. Şimdi baktığımızda arkadaşlar şu şekilde ticari mal alışlarında temel kullandığımız hesaplar yüz elli üçe yüz doksan bir sol tarafa geliyor. Karşı tarafta da ödemenin nasıl yapıldığına ilişkin hesaplar var. Bizim burada Luca'da peşin ve vadeli işlemlere ilişkin iki hesap burada birazdan göreceksiniz. Şimdi onun haricinde bir alışta, ticari alışta indirim söz konusuysa altı yüz iki nolu hesabın alt hesabını kullanacağız. Alıştan iadede yüz elli üç ile üç yüz doksan bir beraber kullanılıyor. Karşı tarafta da aynı şekilde vadeli ve peşin alışlar, alış, e, alış iadelerinde şuradaki kullanacak hesap olması gerekiyor. Şimdi ticari mal satışlarında bizim standart iki hesabımız var. altı yüz ve üç yüz doksan bir. Bu iki hesabın haricinde karşıdaki muhatabımız kim? Alıcılar. Eğer vadeli olursa yüz yirmi, peşin olursa yüz kasa hesabı kullanılıyor. Eğer bu ticari mal satış işleminde bir iskonto uyguluyorsak bu da altı yüz on bir satış iskontosu hesabında kullanılıyor.
Son olarak dördüncü işlem satıştan iade. Bu işlemde altı yüz on ve yüz doksan bir nolu hesaplar kullanılıyor. Karşı tarafta da aynı şekilde az önce ticari mal sattığım kişiye peşin ve vadeli işlem uygulayabildiğim gibi satıştan iadede peşin ve vadeli işlem uygulayabiliyorum. Şimdi bu hesapların şurada tanımlanması gerekiyor. Stok kartında burada tanımlama yapmamız gerekiyor bununla ilgili. Şimdi alış hesabı az önce gördüğünüz gibi yüz elli üç nolu hesap benim alışta temel kullandığım hesap. Ancak buraya baktığımda ticari mal stokları alt hesap olarak sadece tek, e, şey, e, hesap şeklinde açılmış. Ben burada sıfır iki şarküteri şeklinde bir alt hesap açmak istiyorum. Bu şekilde Enter'a bastığımda böyle bir hesap yok, bunu eklemek istiyor musunuz diye bir uyarı geliyor. Tamam diyorum, açalım. Bir alt hesap açalım. Ne diyelim? Şarküteri. Bu şekilde açsak yeterli. Kaydet diyorum. Yani ben ticari mallardan süt aldığım zaman bunu yüz elli üç nokta sıfır iki şarküteriye kaydediyorum. Ve alışta K D V işlemi yüz doksan bir nolu hesap kullanılıyor. Bunun da altında yüz doksan bir nokta sıfır sekiz. Neden? Çünkü yüzde sekizlik indirilecek K D V'yi seçmem gerekiyor. Bunu seçtim. Satış işlemine geldiğimde satışta altı yüz nolu hesap. Burada da yüzde sekizlik satışlar için şurada gördüğünüz altı yüz nokta sıfır bir nokta sıfır sıfır sekiz nolu hesabı kullandım. Ve az önceki gördüğünüz gibi üç yüz doksan biri kullanmam gerekiyor benim satışlarımda. Burada da yüzde sekizlik hesaplanan K D V hesabını kullanıyorum. Alıştan iadede, yani ben malı, malı aldığım geri iade ettiğimde gene yüz elli üç ticari mallardan çıkış yapıyorum ve aynı şekilde hangi hesaba giriş yaptıysam o hesaptan çıkış yapmam gerekiyor. Ve bu da mal satışı yapar gibi sol tarafta, çünkü yüz doksan biri kullanıyoruz ama sağ tarafa geçtiği zaman yani herhangi bir hesap orada K D V gerekiyorsa üç yüz doksan bir nolu hesabı kullanıyorum. Satış iadesinde de altı yüz on nolu hesabımız kullanılıyor. Buradan da şu şekilde en alt hesaplardan birini kullanayım. Yurt içi satış iadeleri hesabını kullandım. Ve aynı şekilde sol tarafta yer aldığı için bunun K D V'si de yüz doksan bir nokta sıfır bir nokta sıfır sıfır sekiz nolu hesap kullanılıyor. Temel olarak bizim kullandığımız alış satış, alıştan iade, satıştan iade işlemlerinde kullandığımız hesaplar bunlar. Bunların haricinde alış ve satış iskonto hesaplarımız vardı. Az önceki örnekte gördüğünüz gibi. Alış iskontosunu ben altı yüz iki nolu hesabı kullanacağım. Burada altı yüz ikinin altında altı yüz iki nokta sıfır altı olması lazım. Şu şekilde bunun altında bir hesap çıkmadı. Biz bunu kendimiz açalım. altı yüz iki nokta altı Alış iskontoları, alış indirimleri şeklinde bir hesap açalım. Alış indirimleri. Farklı muhasebe programlarında farklı hesaplar öneriliyor ama Luca'da bu şekilde karşımıza, yani Luca ile ilgili bir hesap planı istediğimde bu gelmişti. Şimdi bunun haricinde bir de satış iskonto hesabında da altı yüz on bir nolu hesap kullanılıyor. Bu da şurada görmüş olduğunuz gibi altı yüz on bir nokta sıfır bir satış iskontoları hesabı. Şimdi burası bizim temel hesaplarımız. Bu hesapları tanımladığımız zaman, bir kere tanımladığımızda diğer kalan işlemleri bilgisayar kendisi yapacak. Bunları artık ben elle müdahale etmeyeceğim hesaplara. Şimdi şuraları ben kullanmayacağım. Sadece bize verilen bilgilerde alış ve satış fiyatları belirlenmiş. Bir de birim belirlenmiş. Onları girelim. Şimdi alış fiyatımız üç lira, satış fiyatımız beş lira. Birimi adet adet şeklinde giriliyor. Şuraya alışa üç lira, satışa beş lira, birime de şuradan adet şeklinde seçiyorum. Başka bir işlem yapmama gerek yok. Bu şekilde aşağıda kaydet tuşuna basarsam stok kartımızı açmış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi bundan sonraki işlem, şurada görmüş olduğunuz alış, alış iade, satış, satış iade işlemlerini muhasebeden, stok işlemlerinden, toplu stok işlemleri bölümünden yapacağız. Buraya geldiğimde yukarı baktığımda zaten stok kartı olarak sadece süt şarküteri reyonundaki sütü görüyorum. Şimdi aşağıda bununla ilgili işlemlere başlayacağım. İlk işlem, şurada işlem tiplerini seçerek işlemlerimi yapmaya başlıyorum. İlk işlemim alış. Devam edelim. Tarihlerine bakalım. sıfır iki sıfır dokuz iki bin yirmi tarihi, evrak numarası bir, miktarı beş yüz, iskontosu altmış, Güler Ticaret ve nakit diyor. Şimdi sıfır iki sıfır dokuz iki bin yirmi, evrak numarası bir. Şurada belge türü diyor. B T belge türü demek. Biz bu işlemlerde fatura kullanacağız. Şu şekilde tıkladığım zaman buraya geldi. Stok kodu kısmına geldiğim zaman yukarıda sütün üstünü direkt tıklarsam aşağı süt kendisi geliyor. Açıklama yazmama gerek yok. Miktar olarak şuradan tekrar bakalım. beş yüz adetlik bir süt alışımı var. altmış lira iskonto uygulanmış. Hemen şuraya miktarı beş yüz T L yaz, beş yüz adet yazıyorum. Bunu yazdığım zaman birim fiyatla çarptı. Toplam bin beş yüz lira. altmış lirada iskonto uygulanmış. Bunu girdiğimde kendisi üzerinden K D V hesaplıyor. Toplam bedeli buraya yazıyor. Şimdi karşı tarafta cari soruyor. Cari demek şu demek. Bu alış işleminde alıcı ben isem karşı tarafta kim olması lazım? Satıcı olması lazım. Buraya bir satıcı kodu girmem gerekiyor şuraya. Örneğimde baktığımda Güler Ticaret'in satıcı olarak göründüğünü görüyorum. Şurada Güler Ticareti üç yüz yirmi, bakalım var mı Güler Ticaret alt hesabı? üç yüz yirmi nokta sıfır bir yurt içi satıcılar şeklinde sadece bir hesap gördüm. Alt hesap yok burada. Bakalım alt hesap açabiliyor muyum? sıfır bire sıfır bir. Stok kartındaki gibi burada böyle bir açmaya izin vermiyor maalesef gördüğünüz gibi. O yüzden Başka bir yerden bu hesabı yapmam gerekiyor. Şunu bu şekilde bırakıp önce bir stok kartı haricinde nereden hesap planına hesap eklenebilir ona bakalım. İki tane hesap var. Onları önce bir ekleyelim. Stok kartında çünkü bu işlemleri yapamayacağım. Güler Ticaret ve Dinçer Ticaret şeklinde iki tane işlemim var. Şurada satıcı bunlar. Şunlarsa alıcı. Çünkü satış işlemi bu. Muhasebeden, hesap planı işlemlerinden, hesap planı listesinden ekleme yapabilirim. Şu şekilde yeni hesap dersem aşağıdan hesap kodu bir tane Güler Ticaret açmam lazım. üç yüz yirmi. Bunun da altında sıfır bir yurt içi satışlar var, sıfır bir. Bunun da altında sıfır bire sıfır bir. Şu şekilde hesap adı kısmına da Güler Ticaret dersem Güler Ticaret, Güler Ticaret'le ilgili bir tane işlem yapmış oluyorum. Sistemde şu şekilde kaydet diyelim. Bir saniye, burada bir düzensizlik oldu. üç yüz yirmi nokta sıfır bir nokta sıfır bir Güler Ticaret. Kaydet diyelim. Evet, Güler Ticaret'i ekledim. Bir de Dinçer Ticaret ekleyeceğim. O da yüz yirminin altında alt hesaplar. Bu da aynı şekilde yüz yirmi nokta sıfır bir nokta sıfır bir. Buna da Dinçer Ticaret diyelim. Bu şekilde iki tane kart açtım. Yani bunları, e, maalesef stok modülünden kart açma imkanı Luca bize tanımlanmış. O yüzden biz burada başka yerden cari hesaplar açmak durumunda kaldım. Şimdi az önceki işlemi tekrar baştan yapalım. Alış işlemi sıfır iki sıfır dokuz iki bin yirmi tarihi, evrak numarası bir, belge türü elle de yazabilirim. F T. Stok kodu kısmına geldiğimde yukarıdan sütü seçtim. Otomatik olarak geldim. Miktar olarak beş yüz adet, beş yüz adede geldim arkadaşlar. Kendisi otomatik olarak hesapladı. İskonto kısmına da altmış şeklinde yazdım. Geri kalan kısmı otomatik olarak hesaplandı. Az önce gene örneğime bir daha bakalım. Güler Ticaret benim için satıcı, Dinçer Ticaret alıcı. Şimdi üç yüz yirmi, bunun da altında baktığım zaman şurada Güler Ticaret şimdi geliyor. Az önce yoktu, gelmiş oldu. Bu şekilde kaydet dersem arkadaşlar, şu tabi boş olunca kaydetmiyor. Şöyle kaydet diyelim. Bir tane stok işlemimizi kaydetmiş olduk. Bunun teker teker fişini de kesebilirim. Topluca kesebilirim. Şimdi ben bütün işlemleri yapıp hepsini teker teker kesmek istiyorum. Şimdi ikincisi alıştan iade işlemi. Bakalım şuraya örneğimize.
Alıştan iademizde ayın altısında gerçekleşmiş. Evrak numarası iki. Aldığım sütlerden, yani Güler Ticaret'ten aldığım sütlerden otuz litrelik kısmını geri iade etmişim. İskonto burada söz konusu olmamış. Şu şekilde sıfır iki sıfır pardon sıfır altı sıfır altı sıfır dokuz iki bin yirmi evrak numarası iki. Gene belge türü az önceki gibi F T şu şekilde. Süt yukarıdan seçtiğim süt miktarı otuz. Kendisi otomatik olarak şurayı hesaplaması lazımdı. Buralar nedense şu an boş geldi. Elle yapalım. Kaydet diyelim. Belki internette problem olabilir. beş liradan üç liradan almıştım. üç liradan hesapladığı zaman şurası doksan lira gelmesi lazımdı. Gelmedi. İskontosu da yok. doksan liranın K D V'si de yüzde sekizlik. Sistemde galiba problem var. Benim internetimden de kaynaklanabilir. Hesap makinesiyle kendimiz bunu hesaplayalım. doksan lira çarpı sıfır nokta sıfır sekiz, yedi nokta iki lirada K D V'si var bunun. yedi nokta iki lira K D V'si, yedi nokta iki lira. Toplamda da doksan yedi nokta iki liralık bir işlem gerçekleşti. Burada da satıcıya iade ettiğim için gene üç yüz yirmi satıcıların altında sıfır bir sıfır bir. Az önceki satıcımın aynısı. Bu şekilde kaydet diyelim. Sistemde bir problem oldu. Buralar kendisi gelmesi lazımdı. Elle girmek zorunda kaldım. Üçüncü işleme gelelim. Üçüncü işlemimiz satış işlemi. Hemen örneğime geri dönüyorum. Ayın yedisinde yedi sıfır dokuz iki bin yirmide üç yüz litrelik sütü Dinçer Ticareti satmışım. kırk liralık indirim uygulamışım. Şu şekilde şuradan devam ediyorum. sıfır yedi sıfır dokuz iki bin yirmi evrak numarası üç, belge türü az önceki gibi fatura F T. Şuraya sütü seçtim. Şu kısımlar satış fiyatı otomatik olarak kendisi geldi gördüğümüz gibi. Şu şekilde ne kadar satış yapılmış bir daha bakalım şuraya satış yapılan miktara. üç yüz litrelik satış yapılmış. Şurası üç yüz litrelik satış yapılmış. Otomatik olarak hesapladı beş liradan bin beş yüz lira. kırk lirada iskonto uygulamışız karşı tarafa. İskonto uyguladığımız zaman yani indirimi otomatik hesapladı. Dinçer Ticaret karşı tarafta kim var? yüz yirmi alıcılar. Bunun da altında şurada Dinçer Ticareti görüyorum. Bunu da şöyle kaydet diyelim. Üçüncü işlem de kaydedilmiş olsun. Son işlemimiz şurada satıştan iade. Bunun tarihine bakalım. on üçünde on üç sıfır dokuz iki bin yirmi tarihinde evrak numarası dört yirmi litre süt iade edilmiş. Kim tarafından? Dinçer Ticaret'ten tarafımıza iade edilmiş. on üç sıfır dokuz iki bin yirmi Evrak numarası dört, belge türü fatura ve stok kodu gene yukarıda sadece süt var şu an için. Şurada stok kodu süt olarak seçtik. Ve ne kadarlık iade gelmiş Dinçer Ticaret'ten? yirmi litrelik iade, süt iadesini geri alıyoruz. beş liradan, bakın az önceki gibi gene hesaplamadı. yüz lira diyelim şuraya. İskonto gene sıfır. K D V'miz yüz lira üzerinden olduğu için sekiz lirada bunun K D V tutarı var. Toplamda da yüz sekiz lira K D V'si ile beraber ve burada da yüz yirmi nokta sıfır bir nokta sıfır bir olması lazım. Bu şekilde tamam. Arkadaşlar görüntü bu. Yalnız sistemden kaynaklanan bazı problemlerden dolayı iadeleri biz elle hesaplamak zorunda kaldık ama sistemin burayı kesinlikle kendisinin hesaplaması gerekiyor. Şimdi şu şekilde kaydet diyelim. Şurayı silmişim. Şu an kaydet dersem herhalde düzelir. Evet, şu an dört tane işlem kaydedildi. Bunların fişlerini teker teker keseceğim. Şimdi fişini kesmek istediğim işlemi seçiyorum. Daha sonra aşağıdan fiş kes diyorum. Bunu dediğim zaman sadece fiş tarihi açıklama kısımlarını girmem gerekiyor. Yalnız işlem nakitse şuraya nakit seçip hesap kodunu girmem gerekiyor. Şimdi bakalım, birinci ve ikinci işlemlerimiz nakitmiş. O zaman yapmam gereken gayet basit. Şuraya fiş tarihi sıfır iki sıfır dokuz iki bin yirmi, açıklama kısmına süt alışı yazdım. Sonra aşağısı nakit olduğu için şuraya da yüz nolu kasa hesap kodu, pardon şuraya yazınca gelecek. yüz nolu kasa hesap kodu yüz nokta sıfır bir T L kasasını seçtim. Fiş kes dediğim anda bakın gördüğünüz gibi şuradaki alış işlemi gitti. İkinci işlem alıştan iade. Şurası alıştan iade. Neden öyle gözüktü? Bir daha bakayım. Şöyle heh. Alıştan iadeyi seçtim. Fiş kes dedim. Bunun da fiş tarihi sıfır altı sıfır dokuz iki bin yirmi. İşlem süt alışı iadesi, iadesi ve az önceki gibi nakit de bu işlem. Nakit yüz nokta sıfır biri buraya otomatik geldi az önceki işlemde yaptığım için. Aşağıdan fiş kes dediğimde bu işlemde tamamlanmış oldu. Satış ve satış iade işlemleri kaldı. Bunlar da vadeli işlemler. Şimdi satışı seçiyorum. Fiş kes diyorum. Şuradan fiş tarihi sıfır yedi sıfır dokuz iki bin yirmi. Bu şekilde şuraya süt satışı yazacağım. Süt satışı vadeli olacak. Vadeli olduğu için de kasa hesap kodu artık istemiyor. Doğrudan az önce yazdığım yüz yirmi nolu hesabın borcuna yazacak arkadaşlar. Son olarak satış iadesini seçiyorum. Satış iadesini seçtikten sonra fiş kesiyorum. Şuradan fiş tarihine on üç sıfır dokuz iki bin yirmi yazıyorum. Şuradaki tarihi yazdım. Sonra süt satışı iadesi diyelim.
iadesi, vadeli bir işlem. Başka bir işlem yapmama gerek yok. Fiş kes dediğimde gördüğünüz gibi bu da gitti. Toplam dört tane işlem gerçekleşmiş oldu. Şimdi bu dört tane işlemi nereden bakabilirim yapıp yapılmadığına? Muhasebeden fiş işlemleri, fiş listesine geldiğimde şu şekilde tarih olarak gerçi dokuzuncu ay gözüküyor. Çünkü işlemlerin hepsi dokuzuncu aydaydı. Şöyle listele dersem gördüğünüz gibi dört tane işlemi listeledi. Şu açılış kaydı yanlış gözüküyor. Şunu sildiğimde bizim yaptığımız işlemler bunlar. dört tane işlem. Şu şekilde içine girip bakabilirim. Bakın şu birincisi alış kaydımız. Bakın neydi bu? Ticari mal alış kaydı. Kullandığımız hesapları hatırlarsanız eğer az önceki ben size gösterdiğim şablonda bu şekildeydi. Sonra bir sonrakine baktığımızda şu alış iadesi, şu nedir? E, ticari mal satışı, şu nedir? Ticari malın satıştan iadesi. Bunları biz kendimiz bu şekilde muhasebeleştirmedik. Biz sadece hesap kodlarını tanımladık. İstediğimiz işlemlere girdik ve sistem bunları otomatik olarak yaptı. Son olarak dönem sonunda bununla ilgili satışların maliyeti kaydını oluşturmamız gerekiyor. Bunu nasıl yapıyoruz dönem sonunda? Muhasebe, stok işlemleri, envanter yansıtma işlemlerine geliyoruz. Buraya geldiğimiz zaman şu şekilde sistemden al dediğimde sistemde kayıtlı olan stoğun hareketlerini bize gösteriyor ve bunu muhasebe kaydını kendisi otomatik olarak yapacak. Yalnız hangi stok hesabından çıkartmamız gerekiyorsa şu şekilde bakın şarküterideydi süt. Bunu buradan seçiyoruz ve hangi maliyet hesabına girmemiz gerekiyorsa burada da altı yüz yirmi bir nokta sıfır bire ben giriş yapacağım. Şu şekilde bu iki hesabı tanımlamamız gerekiyor. Ve daha sonrasında yöntem olarak da diyelim ki farklı tarihlerde farklı stok girişleri varsa işte önceki e, stokları mı çıkartayım yoksa sonrakileri mi çıkartayım şeklinde bir uygulama var burada. Ben FIFO'yu seçeceğim ama zaten tek bir süt alışımız var. Bir başka alışımız olmadığı için yöntem fark etmiyor. Fiş tarihi olarak da yani bugünün tarihini girmiş olalım. otuz bir on iki bin yirmi tarihi şu an tarih. E, açıklama kısmına da ne yazıyoruz? Satılan malın maliyeti kaydı veya stok envanter kaydı diyelim. Stok envanter kaydı. Başka bir şey yapmama gerek yok. Şu şekilde fiş kes dediğimde otomatik olarak stok envanter kaydı, yani satışların malın maliyeti kaydını sistem kendisi yapacak. Evrak numarası istedi sadece. Evrak numarasına da beş diyelim. Fiş kes diyelim. Bakın gördüğünüz gibi otomatik olarak sistem ne yaptı? Alış alış iadelerini, satış satış iadelerini kontrol ederek sistemden hesaplayarak bana stokların maliyetini çıkartmış oldu. Bunların hepsini toplu şekilde şuradan yevmiye defterine bakalım. Yevmiye defterinde de görüp videoyu bitirelim. Şimdi şu şekilde baktığımda Evet, Y M defterimiz indiğinde arkadaşlar işlemlere bakacak olursak şu bizim süt alış kaydımız, şu alıştan iade, şu satış, şu satış iadesi ve en son envanter kaydı. Bu şekilde stok işlemleriyle ilgili kayıtlarımız bu kadar. İnşallah faydalı olmuştur. Herkese hayırlı günler.